Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İngiltere Flash Gazze kararı almıştı. Hamas'tan İngiltere'ye uyarı ve sert çağrı geldi. Değerli izleyenler, Hamas, İngiltere'nin Gazze üzerinde gözetleme uçuşları yapması halinde İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği suçlara, katliamlara ortak olacağını bildirdi. Hamas sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail'e istihbarat sağlamak için Gazze üzerinde gözetleme uçuşları yapacağını açıklayan İngiltere yönetimini kınadı. Açıklamada Hamas, İngiltere'nin Gazze şeridinde Filistin halkına karşı yürütülen soykırıma katılma niyetini kınıyor ifadelerini kullandı. Hamas açıklamasında İngiltere ordusunun Gazze şeridi üzerinde istihbarat uçuşları yapması durumunda Siyonist işgalcilerin Filistin halkına karşı işlediği suçlara ve katliamlara ortak olacağı duyurusunda bulundu. Açıklamada İngiltere yeni bir hata yaparak dünyaya utanç verici, sömürgeci mazisini hatırlatmak yerine geçmişte halkımıza karşı sergilediği kötü tutumunu düzeltmeli, yüzyılın günahı sayılan Balfour Deklarasyonu'nu affettirmelidir ifadelerine yer verdi. Hamas, İngiltere'ye İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırıma doğrudan katılımı anlamına gelen siyasi ve mali desteğini çekmesi ve Amerika'ya bağımlı hareket edip savaşları körüklemek yerine bölgede barış ve istikrarın sağlamasına katkıda bulunması çağrısı yaptı. Açıklamada İngiltere'nin Gazze şeridi üzerinde keşif uçuşları düzenleme girişiminin İngiliz hükümetini sadece Filistin halkıyla değil, Gazze'ye yönelik İsrail saldırılarını kabul etmeyen dünyanın tüm özgür halklarıyla karşı karşıya getirdiği belirtildi. Değerli izleyenler, İngiltere Savunma Bakanlığı İngiliz uçaklarının istih- İsrail'e istihbarat sağlamak için Gazze hava sahasında uçuş yapacağını açıklamıştı.